Yol üstünde kediler yar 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 da mıyık mıyık dediler. Uyaman aman aman ne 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 İkisi de bir oldu. Yar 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 kaynanamı yediler. Uyaman aman aman ne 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 kaynanamı yediler.
Uyaman gelin. Ha?
Urus'un gemileri yar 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 hem ileri hem geri. Ne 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 ne
Uzaktan çeksene dayı, ta dibine kadar girdi ya.
Urus gözün kör olsun.
He?
Yar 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 da yaraman Dulatın gelinleri ne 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 Oo kardeş kardeş beni yiyin.
Beni bitirin.
Beni bitirin aman abi.
<laughs> Kendini de çek arkadaşlar.
Vallahi gitti aman abi. Keyfinize bakın aman.
Nereye gitti? Ay aman gelin aman.
Neyse neyse böyle. Karatavuk tepeli yar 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 da kulakları küpeli. Uyaman ne aman ne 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 Urus gözün kör olsun. Yar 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 da dolatın yerine. Ne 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 Mesut.
Efendim?
Oğlum beni destekle böyle ben amına koyayım var ya.
Destekleyeyim zaten. Değil ne? Ya.
Ben amına koyayım. Alaca. Oğlum ben tarih yazdım tarih. Sen ne yazdın? Hatta şey eee Dayın muhtarlığı bıraktın amına koyayım. Götünü kıvıra gele oraya kal. Senin ne anlatı gitsin oğlum sen anlatma. Ne? Tamam mı? Onu götürüyorsun. Oraya oraya getir. Arkana
Senin götüne sokarım.
Onu sokacaksın oraya oraya.
İbine siz bana demediniz mi?
Heh.
Ee, Şekil, şeklinde e, böyle böyle değil.
Çıktın mı oğlum? Çıktın mı? Çıktın mı? Vurttun.
Sus be.
Mesut demedim mi? Amına gidelim mu muhtarlığı alalım bundan ne ne. Dayın amına kıvırttın amına.
Bas. Ha biz ne güzel araba tutturduk, ayarladık, hep beraber gidiyorduk.
Ya. Sus lan. Dayıma gideyim oy verdin.
Nerede ne kadar şerefsiz var be, karış karış durma.
Senin sülaleni sikerim.
<laughs>